Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5. sınıf sosyal bilgiler dersinden ülkemize komşu devletleri tanıtacağım ve hangilerinin başkenti, resmi dili, para birimi ve yönetim şekillerini söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk önce Yunanistan var. Başkenti Atina, resmi dili Yunanca, para birimi Euro, yönetim şekli Cumhuriyettir. Doğu Trakya'daki komşularımızdandır. Aramızdaki sınır uzunluğu 212 kilometredir. Uzun Köprü, İspala ve Karaağaç, Pazarkule sınır kapıları ile geçiş sağlanır. Arkadaşlar burada bunu unutmayalım. Euro, Avro diyerekten yazılır. Arkadaşlar para birimi bu, bayrağı da budur. Gelelim Bulgaristan'a. Bulgaristan başkenti Sofya, resmi dili Bulgarca, para birimi Leva, yönetim şekli Cumhuriyettir. Para birimi bu. Bu da bayrağıdır. Ülkemizin batısında yer alan komşularımızdan biridir arkadaşlar ve aramızdaki sınır uzunluğu 269 kilometredir. Kapıkule, Aziziye ve Hamzabeyli sınır kapıları ile geçiş sağlar ülkemize. Gelelim 3. ülkeye, Gürcistan'a. Gürcistan'ın başkenti Tiflis, resmi dili Gürcüce, para birimi lari, yönetim şekli Cumhuriyettir. Ülkemizin kuzeydoğusunda yer alan komşularından biridir. Aramızda sınır uzunluğu 279 kilometredir. Arkadaşlar Posof, Sarp, Canbaz ve Türk Gözü sınır kapıları ile geçiş sağlanır. Para birimi budur. 100 lari. Bu da bayrağı. Gelelim Suriye'ye. Suriye'nin başkenti Şam, resmi dili Arapça, para birimi lira, Türkiye ile aynı, yönetim şekli Cumhuriyet. Böyle bir aklınızda soru işareti kalabilir. Arkadaşlar Cumhuriyet'in deme amacı evet Suriye savaştaydı. Ancak şimdi demokrasi sağlanacak bir ülkeye dönüştü. Devam edelim. Ülkemizin güneyinde yer alır. İki ülke arası uzunluk 911 kilometredir. Akçakale, Ceylanpınar, Öncüpınar, Karkamış, Yayladağı, İslahiye, Cilvegözü, Murşitpınar, Nusaybin, Cizre sınır kapıları ile geçiş sağlanır. Para birimi budur ve bayrağı da budur. Diğer sayfaya geçtik arkadaşlar. Diğer sayfadaki ilk ülkemiz Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, yani Azerbaycan arkadaşlar. Başkenti Bakü'dür. Resmi dili Azerice veya Türkçe konuşulur. Zaten Azerice Türkçe'ye çok benziyor. Tıpatıp aynısı gibi. Ancak bazı şiveler var. Para birimi manat, yönetim şekli cumhuriyettir. Şöyle göstereyim. Ülkemizin doğusunda yer alan komşu ülkelerimizden biridir. Aramızdaki sınır uzunluğu yaklaşık 18 kilometredir. Dilucu sınır kapısı ile geçiş sağlanır.
Para birimi budur. Bu da bayrağıdır. İran'ın başkenti Tahran, resmi dili Farsça. Arkadaşlar İranca kesinlikle ve kesinlikle değil. Arapça kesinlikle ve kesinlikle değil. Eski zamandan itibaren şimdiye kadar, bu yıla kadar Farsça dili konuşulmaya başlamış. Hatta devam ediyor da. Para birimi riyal, yönetim şekli cumhuriyet. Arkadaşlar hepsinin yönetim şekli cumhuriyet. Yani o ülkelerde demokrasi ve kadınlara hak veriliyor. Herkesin hakkı var. Devam edelim. İran'ın ülkemizin doğusunda yer alan komşu ülkelerden biridir. Aramızdaki sınır uzunluğu 560 kilometredir. Gürbulak, Esendere, Kapıköy sınır kapıları ile geçiş sağlanır. Irak başkenti Bağdat, bu arada bayrağı bu İran'ın. Bu da para birimi. Irak başkenti Bağdat, resmi dili Arapça. Arapça burada var arkadaşlar. Bir de Suriye'de kullanılıyor Arapça dili. Para birimi dinar, yönetim şekli cumhuriyet. Para birimi budur. Bayrağı da budur. Ülkemizin güneydoğusunda yer alan komşu ülkelerimizden biridir. Aramızdaki sınır uzunluğu 378 kilometredir. Habur sınır kapısı ile geçiş sağlanır. Evet arkadaşlar, son ülkemiz olan komşu ülkemize geçtik. Ermenistan'a yani. Ermenistan'ın başkenti Erivan. Resmi dili Ermenice, para birimi dram, yönetim şekli de cumhuriyet. Bayrağı budur, para birimi de budur arkadaşlar. Ülkemizin doğusunda yer alan komşularından biridir. Aramızdaki sınır uzunluğu 328 kilometredir. Alican, Akyaka sınır kapıları ile geçiş sağlanır. Şurada kısa bir notumuz var. En kısa kara sınır komşumuz Azerbaycan'a bağlı Özerk Cumhuriyeti olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'dir. 18 kilometre kara sınırımız bulunmaktadır. En kısa Azerbaycan'dır. En uzun da Suriye'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalanabilmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.